Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle vişneli çikolatalı ıslak kek yapacağız arkadaşlar. İlk önce malzemelerimizi sayıyorum. E, e, iki tane yumurtamız var burada. Annem benim için onları kırdı bir kase içine. Burada e, bir toz şekerimiz var. Bir bardak sütümüz var. Ve vişnemiz var. Un, hamur kabartma tozu, kakao ve çikolata var. Ee, bu kekin üstüne, ıslak kekimizin üstüne bir de sos var. Ama o sonra. Hadi başlıyoruz. Şimdi ilk önce yumurtamızı bir çırpalım. Sıcak kıvama gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi şekerimizi kattık. E, onu iyice birbirine bulaşana kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, çırpıyoruz şimdi. Sonrasında ne koyacağız anne? Bunu karıştırdıktan sonra.
Ee, sütü katacaksın Yarencim.
Evet, burada bir bardak sütümüz var.
İstersen kat şimdi sütü. Öyle çırpmaya devam et.
Tamam, bence de sütü katalım.
Dikkat et.
Birazcık soğuk sütümüz.
Dikkat et. Evet.
Hepsini kattım. Birazcık döküldü ama bir şey olur mu?
Evet. Bir şey olmaz. Devam et.
Çok, evet, birazcık rengi de açıldı. <laughs> Birazcık da sıvılaştı oldu.
Daha hızlı çırp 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 çırp.
Sıçramasın. <laughs>
Şimdi kakaomuzu kat istersen.
Olmuş mudur?
Oldu oldu, sen kakaoyu kat.
Hepsini mi yoksa yarısını mı?
Hepsini kat. Biraz biz kakaomuzu fazla koyuyoruz. Biraz daha acı tat olmasını seviyoruz. Biz isteyen daha az koyabilir. Ununu fazlalaştırabilir. Devam et.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, anne göster. Böyle bir hale aldı. Çok güzel. Çok güzel olacak kekimiz.
Sen de çok güzel çırpıyorsun.
Evet, birazcık daha karalaştı. Ee, arkadaşlar, e, siz de yapıyor musunuz böyle evlerde etkinlikler? Yorumlara yazın, olur mu? E, çok güzel.
Şimdi unumuzu katalım Yarencim.
Tamam, hadi kat bakalım.
Sen çırp, ben katayım bir istersen.
Tamam ama vurmasın şey. Tamam, sen kat. Kat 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 kat. On. Birazcık daha katalım mı?
Burada bir buçuk bardak unumuz var.
Evet, bir buçuk var. Aa, kar gibi oldu.
<laughs>
Karlı çikolata. Evet arkadaşlar, gerçekten de çok yoğun. Ee, şimdi birazdan e, vişnemizi katacağız. Evet arkadaşlar. E, şimdi vişnemizi, e, hamur kabartma tozumuzu ve çikolatamızı koyduk. Birazdan fırınımıza vereceğiz.
Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, burada vişneli ve çikolatalı ıslak kekimizi e, kare kare bir borcamıza boşalttık.
Kare bir borcamımıza
Şimdi bunu fırına vereceğiz birazdan.
yüz seksen derecede alt üst fanlı kırk dakikada pişecek şekilde fırınımıza gönderiyoruz.
Evet. Biz de o arada ne yapacağız anne?
Üzerinin sosunu yapacağız. Onu da göstereceğiz şimdi.
Evet, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bir paket kremamızı kaynama noktasına gelinceye kadar ısıttık. Üzerine de bir paket bitter çikolatamızı koyduk. Bunu kekimiz fırından çıkınca üzerine dökeceğiz. Karıştır Yaren'cim.
Arkadaş, arkadaşlar çok sıcak, ben uçumdan tuta tuta yapıyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ee, gördüğünüz üzere çikolatamızı koyduk, karıştırdık ve böyle bir kıvam aldı. Şimdi kekimizin, evet, sosumuz hazır.
Sosumuz hazır. Şimdi kekimizin çıkmasını bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, biz kekimizi burada hazırladık. Üstünün, üstüne de sosumuzu döktük. Ee, size de afiyet olsun, bize de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.